Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Ha? Neler oluyor?
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı. Amına kodumun bedevisi. İn amına kodumun.
Ne olan? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var. Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum. Ona söylerim.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Anne, anne iyi misin? Anne, anne, anne diyorum. Lan, karı, alo. Eşeğin siki.
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorsun? Yok, köpek balığı falan sikeriz.
Bak oğlan, balık suda yaşayan bir hayvandır. Ancak usta olanlar yakalayabilir. Hani bilmiyorsan diye söyledim.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Nereden öğrendin orospu çocuğu?
Sen çok çirkinsin. Herkes beni seviyor.
Herkes salak seviyor. Ben ne yapayım?
Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. Biz siktirip geldik.
Aslanlar gidiyor aslanlar. Ay amına koyayım yapacağın işin senin pezevenk.
Aa ben mal mıyım? Hayır değilim.
Çıksana oğlum sahadan. Neden? İki top fazla olur.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak.
Seni seviyorum.
Bak sen.
Sensiz yaşayamam.
Öyle mi?
Senin için ölürüm.
Siktir lan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda...
Bırakın lan beni ibneler.
Geri sen. Aga ne oluyor sana aga?
Lan elini. Şaka yapıyorlar abi.
Yapmayacaklar lan.
Abi benim için önemli değil.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Ne oluyor kardeşim? Hayırdır, nedir senin derdin?
Hayırdır, ne yaylana yaylana konuşuyorsun yarrağım?
Bisiklet sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Ev boş gelsene.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim de.
Padişahın rüyasına başka nasıl girebilirsiniz?
Padişahın rüyası mı?
Ne sandın ya?
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya.
Tarla size de yeter, bize de.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun. Kuzu mu? Hani nerede?
Ananın amında!
Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koy.
Muhteşem bir şey bu.
Evet, muhteşem bir şey bu.
Ne dedin kara, duyamadım.
Diyorum ki...
Sen bir orospu çocuğusun.
E yarın gideriz balığa. Dere kaçmıyor ya.
Yarın gelemem ben. Mecbur muyum senin istediğin zaman balığa gitmeye? Ya bugün gideriz ya da bir daha hiç balığa çıkmam seninle.
Sikerim belanı ha yavşak.
Hazır mısın Sivri? Hazırım.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Suratını asma Keloğlan. Sen ondan çok daha iyisin.
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar.
Güzel. Tam aradığım gibi. Şimdi tek eksiğim.
Yar.
Sen uçabilir misin?
Yok amına.
Hadi sinek. Bu dördüncü.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Haklarım onu.
Yaşa sinek. Bunu da vurdun.
Ne sandın yavrum?
Aslında ben Keloğlan'ı düşünmüştüm.
Keloğlan'ı mı? Ama padişahım sizi bir çocuk nasıl koruyacak?
Çocuk olabilirim ama seninle her konuda yarışabilirim.
Hele yarrağıma bak hele.
Affet beni Keloğlan ama ailemi kurtarabilmemin tek yolu bu.
Aa! Pamuk kız.
Sen bir orospu çocuğusun.
Gerçekten çok yakışıklısınız. Özellikle de başınız.
Tet ananı götünden sikerim senin amına koyduğumun evladı.
Benim de saçlarım olsun istiyorum. Ben de tarayayım. Limonla yapıştırayım istiyorum.
Saçın yok diye bu kadar üzülmemelisin Keloğlan. Çünkü senin başka özelliklerin var.
Say o zaman.
Sen bir orospu çocuğusun.
Senin için para kazanacağım. Daha ne istersin derim.
Keloğlan.
Niye kaşın gözün oynuyor bal kız? Diyemez miyim yani?
Dersin demesine de annen ne der?
Aman ne dersin?
Ananı sikeyim!
Neredesin?
Buradayım. Benim de sihirli bir oyunum var. Bakın şimdi bu sepet boş. Şimdi ise içinde bir var.
Amına koy.
Buraya gelsin ulan. Erkek evladı. Ananı sikerim ulan.
Ya bana bir şans ver amına koyayım. Sana aşık olmazsa ben hadi orospu çocuğum ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. Yüzde yüz sana aşık olurum ya.
Yine kimi kandırıyorsun?